Kızlar toplanın, Ramazan ayında kilo aldırmayan mozaik pastayı birlikte yapıyoruz. 2 adet ölmeye yüz tutmuş muzlarımız var. Onları kullanacağız. Çöpe atmamak için zehirlenelim bari. Siz neler yapıyorsunuz? Yani Ramazan nasıl geçiyor? En çok sizi yoran ne tam olarak? Beni mesela kahvesizlik çok fazla yoruyor. Yani gerçekten ayakta zor duruyorum. Yani bu Ramazan <laughs> bu kahvesizlikle nasıl bitecek ben bilmiyorum. Bir kaşık fıstık ezmesi ekleyeceğim. Dikkat, şekersiz fıstık ezmesi. Siz ne eklemek isterseniz onu ekleyin. Yani ben tarçın ekleyeceğim. Bir bardak ince öğütülmüş yulafımı ekliyorum. Kendisini 2 saat dolapta bekletip geliyorum. Çok lezzetli olmuş.